Çok iyi bir yarış performansı olması lazım. Aygırlıkta diğer kısrak sahiplerinin seçebilmesi adına genetik yüzde elli ise yüzde elli de fenotiptir. Pedigrisi iyi olan at her zaman bir adım önde başlıyor diyebiliriz.
Güzelocak Ekürisi'nin antrenörlerinden sevgili Batuhan Turgul'la beraberiz. Sevgili Batuhan, bir antrenör olarak çiftlikten tayları seçiş sürecinizi sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl oluyor?
Tabii ki antrenör olarak çiftliğe gelmek bence çok önemli. Çünkü burada tayların büyüme dönemleri olsun, gelişme dönemleri olsun, bunları yakından takip etme şansımız oluyor. Bu da yarış yaşamı ile ilgili bize ufak ipuçları veriyor taylarla ilgili. Ayrıca çiftlik ekibi, ahır ekibiyle birlikte eksiklerimiz, gediklerimiz varsa onları görüşüyoruz. Onları tamamlamaya çalışıyoruz. Bizim için çok faydalı. Buradaki genel karakterleri de çok önemli tayların. Çünkü genelde biz antrenörler olarak üstündekine tabi olan, ele tabi, üstündekine tabi atları tercih ediyoruz. Daha az stresli. Buradaki davranışları, sürü içindeki davranışları bile çok çok önemli. Tay seçme konusu olsun veya iyi at bulma konusunda bize çok ciddi ciddi fikirler veriyor.
Peki buraya geldiğiniz zaman tabii pedigrileri biliyorsunuz zaten. Daha önce bazılarının yavrularını da koşmuş oluyorsunuz. Burada tayı seçerken hangi özellik daha ön plana çıkıyor? Pedigri mi yoksa atın görüntüsü mü?
E tabii şimdi genel olarak önce pedigriden başlar. Pedigrisi iyi olan at her zaman bir adım önde başlıyor diyebiliriz. Ama genel olarak da diğerleri yüzde ellisi de bence genetik yüzde elli ise yüzde elli de fenotiptir. Yaşadığı, büyüdüğü çayırlar olsun, beslenme koşulları çok önemli. Burada bütün atlarımız istisnasız aynı şekilde gayet iyi şekilde besleniyorlar, büyüyorlar. Tabii ki ondan sonra da eşkali geliyor. Ayağının düzgün olması, istenilen konformasyon oranlarında olması çok çok önemli. Çünkü bu sadece iyi yarış atı olmasından ziyade uzun vadede de daha az sakatlık riskine sahip atları yetiştirebiliyor olmamız çok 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 daha önemli.
Peki sizin geri dönüşleriniz nasıl oluyor? Mesela tay geldi, siz baktınız. O tayda gördüğünüz bir özellik, sonraki senede aynı annenin bir tayı için çiftlik yetkilileriyle görüşüyor musunuz? Yani tayların bu tarz özelliklerini tekrar etme gibi durumları sık sık rastlanan bir şey mi?
Kalıtsal özellikler birçok anneden esasında taya geçiyor. Babadan çok bir büyük problem olduğunu zannetmiyorum ama annenin özellikle karakteristik özellikleri taylarına geçebiliyor. Örneğin ağır içine dönen bir anne varsa bunu tayına da öğretebiliyor. Veya yel yutan bir anne varsa bunu tayına da öğretebiliyor. Ya da yarış yaşamında kemiksel problem çıkartmış bir anne, ondan dolayı yarış ömrünün az olan veya yarış ömrü olmayan bir anne varsa çok büyük ihtimalle de taylarında da aynı sorunlar çıkabiliyor ve istisnasız neredeyse bu problemler anneden taya geçebiliyor. Hatta kardeşler arasında da çok çok yaygın olabiliyor.
Siz antrenör olarak bir atı eğitimlerini tamamlayıp yarış hayatı bittikten sonra aynı zamanda aygırlık serüvenine başlıyor.
Evet.
Aygırlık serüvenine e, antrenörlüğün ya da yarış hayatının etkisi nasıl? Bu e, Güzelocak harasındaki e, aygırlar için neler söylemek istersin buna bağlı olarak?
Yarış yaşamı çok çok önemli tabii ki. Bir kere öncelikle çok iyi bir yarış performansı olması lazım. Aygırlıkta diğer kısrak sahiplerinin seçebilmesi adına. Bu çok önemli. Mesela elimizdeki şu anda en son örneğimiz Go Hero. Çok kısa ama çok etkili bir yarış hayatı geçirdi. Hatta dört yaşının sonunda son Cumhurbaşkanlığı koşusunu koşmadık. Bir sene daha koşup koşmama konusunda kararsızdık ama erken yaşta aygırlık yapması, yarış hayatı fazla uzun olmadan dünyadaki gibi top en iyi koştuğu senede aygır yapmak daha doğru karar olacağını düşündük Ahmet Bey'le konuştuğumuzda. Bence bu çok çok önemli. Ayrıca yarış sahasında yapılan her türlü takviyeler de atın bence aygırlık performansını da çok etkiliyor. O konularda inanılmaz özen göstererek hareket ediyoruz. Ve atın sadece yarış kariyerini değil, aygırlık kariyerini düşünerek de davranıyoruz açıkçası.
Teşekkür ederiz. Bundan sonraki artık taylarda da size başarılar diliyoruz. Son olarak bir şey daha eklemek isterim. Koşup aygır yaptınız ve sonrasında tayını koştuğunuz bir at var mı? Bu özellikler baba e, siz onu gördüğünüz zaman nasıl hissediyorsunuz?
Ya evet, çok keyifli oluyor esasında. Hem annesini hem babasını koştuğumuz Jungle Man Hamarat var. Tayral Bey'in, Tayral Tutum'un e, tayı. Onun da Jungle Man'den olan Hamarat'ın Ottova isimli tayı var. dokuz yarış kazandık onunla. Çok böyle keyifli oluyor. Daha da şimdi işte inşallah Go Hero taylarıyla, belki önümüzdeki sene Serdümen'in taylarıyla falan hem koştuğumuz, annesinin de babasının da koştuğumuz, taylarını da koştuğumuz atlar olacak. Çok çok keyifli oluyor bizim için. Çok gurur verici oluyor açıkçası.
Teşekkür ederiz. Batuhan çok sağ olsun. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.